Bütün dünyanın hakimi. Ben sadece büyülü lambaya sahip olmak için doğru zamanı bekliyorum. Bu sadece bir zaman meselesi. O hırsızı yakaladığımızda büyülü lambayı bana tıpış tıpış verecek.
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri! Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri! Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri!
Yaşasın majesteleri! Yaşasın majesteleri!
Ben de zor yerleri seçmeyi severim. Yolu kolay olan varış yeri işe yaramaz çünkü.
Benim hedefimin ne olduğunu hayal bile edemezsin. Hedefim Bağdat kralı olmak.
Alaaddin, benim hedefimin ne olduğunu hayal bile edemezsin. Hedefim Bağdat kralı olmak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.